Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Ee, Nuh Çimento teknik analiz ile karşınızdayım. Ee, şimdi destek ve direnç bölgelerinden başlamak gerekirse otuz altı nokta sıfır beş otuz yedi nokta kırk fiyat aralığında destek alım pozisyonu gözüküyor. Yani buralar sağlam destek olarak gözüküyor şu an için. Ee, direnç bölgesi de e, kırk nokta seksen beş, e, kırk bir nokta yetmiş altı olarak gözükmekte. E, en sağlam e, direnç bölgesi de kırk üç nokta elli dörtte bulunuyor şu an için. E, düşen trend henüz kırılmış değil. Burayı test et, etmiş daha öncesinde, tam şurada kesişme noktası var. kırk nokta seksen dörtte burayı test etmiş fakat kıramamış. E, kırsaymış çok güzel olurmuş açıkçası. E, bence burayı bir daha test edecektir düşen trendi buralarda. E, yaklaşık nereye tekabül ediyor şu an? otuz dokuz nokta altmış yediye tekabül ediyor. E, otuz dokuz nokta altmış yediyi hacimli bir şekilde kırabilirse buradan yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. Aşağıda bir destek kanalı var. Ya bir böyle yakın bir destek kanalı var. Bir de çok önceden gelen bir destek kanalı var. E, buraya henüz bir kere değmiş gözüküyor. E, yakın destek kanalına ise bir ve iki kere test etmiş burayı. E, buranın altına sarkmaması gerekiyor. Buranın altına sarkarsa, e, şu destek fiyat aralığına gelir. otuz yedi nokta kırk otuz altı nokta sıfır beş destek aralığın, aralığında bir, e, arayış noktasına girer. Umarım, e, şu yakın destek kanalı üzerinde hareket eder ve bir an önce düşen trendi kırmış olur. E, şu an görüntüsü bu yönde. E, indikatörlerimize bakalım daha sağlıklı, e, konuşabilmemiz için. E, güzel. L S I yönünü yukarı çevirmiş. L S I şu an kırk yedide. E, şu an için alım pozisyonunu koruduğunu görüyorum ben. E, M A C D indikatörümüze bakalım. E, M A C D indikatörümüz hacim olarak sıfırın üzerinde, e, fakat teknik, e, grafiğimiz, e, çizgimiz şu an sıfırın altında ama yönünü yukarı, e, çevirmiş. Eğer, e, sıfırı kırabilirse, yani şu aşağıdan gelen iki çizgiyi burayı kırabilirse, şuradaki, e, sıfırı, e, buradan bir al sinyali verir. Bu yukarı yönlü hareketin, e, başlangıcı olarak kabul edilebilir bu aşamada, şu anki aşamada. E, stokastiğe bakalım. E, stokastiğe baktığımız zaman, e, stokastik de şu an yaklaşık altmış dörtte, e, elli nokta doksan bir ve altmış dörtte, yani iki çizgisi var. E, şu an, e, stokastik de aslında alım pozisyonu koruduğunu görüyorum ben. E, C C I'ye bakalım. E, M T I kanal endeksimiz güzel. Sıfırın üzeri-, üzerinde şu an altmış dokuz nokta seksen yedide. E, C C I indikatörümüzün de alım pozisyonu koruduğunu söyleyebilirim. E, bir de hareketli ortalamalarımıza bakalım. E, şöyle yapalım. E M A'dan bakalım buna.
Evet. Ee, güz-, güzel. Şu an dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. Bu olumlu bir e, teknik konu. beş günlük hareketli ortalamamıza bakalım. beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Bu da güzel. yirmi günlük hareketli ortalamamıza bakalım. E, yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz aslında. Çok az bir şey üzerinde kapatmışız. elli günlük hareketli ortalamamıza bakalım. E, elli günlük hareketli ortalamamız ikinci direnç bölgemize tekabül ediyor. kırk bir nokta yetmiş altı, yani ciddi bir yükseliş gerçekleştirebilmemiz için e, kırk bir nokta yetmiş altıyı hacimli bir şekilde kırmamız gerekiyor. E, iki yüz günlük hareketli ortalamamız da şu an için e, kırk üç nokta sıfır bire tekabül ediyor. Pardon, çok affedersiniz. Evet, kırk üç nokta sıfır bire tekabül ediyor. E, şimdi beş ve yirmi günlük hareketli ortalamasını tekrardan açayım ben. E, şurada dikkatimi çekti bir şey. E, şimdi şurayı şöyle göstereyim. Şurayı sileyim. E, şimdi yirmi günlük hareketli ortalamamız bizim otuz sekiz nokta doksana tekabül ediyor. beş günlük hareketli ortalamamız da otuz sekiz nokta elli beş. E, beş günlük hareketli ortalamamız yirmi günlük, yirmi günlük hareketli ortalamamızı, mesela örnek veriyorum, yirmi günlük hareketli ortalamamız burada. E, beş günlük hareketli ortalamamız yirmi günlük hareketli ortalamamızı aşağıdan yukarı doğru keserse e, bu bir al sinyali demektir. Yani burada bir yükseliş gelebileceğini bize ifade eder. E, böyle bir olay gerçekleşirse e, buradan yukarı doğru direnç bölgelerini test edebilir. Tabii öncelikle şu yukarıdan gelen düşen trendin kırılması gerekiyor. Eğer buraları hacimli bir şekilde kırabilirse e, buradan e, güzel bir yükseliş e, gerçekleşebilir. Yani şöyle bir şey olabilir. Diğer direnç bölgesi de burada çünkü. E, kırk iki nokta altmış yediye doğru bir hareket gerçekleşebilir. Tabii önemli olan e, ilk önce düşen trendi, e, daha sonra da direnç bölgelerini kırması gerekiyor. Eğer oraları hacimli bir şekilde kırabilirse e, yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.